Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla makam koltuğunu çocuklara bıraktı. Temsili Belediye Başkanı olan Sani Konukoğlu Ortaokulu 12. sınıf öğrencisi Samet Efe Özdemir ile aynı okulun 7. sınıf öğrencisi Kübra Nur Kaya bir süre Belediye Başkanı Fatma Şahin ile sohbet etti.
Antep ev modellerinin yer aldığı ve sadece bu evlerden oluşan yeni bir mahalle yapacağız. Ayrıca Osmanlı mimarisinden oluşan bir Osmanlı mahallesi ve aynı şekilde tarihimizde önemli bir yere sahip Selçuklu mimarisinin yer aldığı evlerden oluşan yeni bir mahalle yapımı planlıyoruz. Böylelikle tarihin ve modernitenin harmanladığı yeni yerleşim alanlarıyla kentleşmeye farklı bir bakış açısı kazandıracağız.
Çevre bilincini çocuklara küçük yaşta itibaren çocuklara öğretmemiz gerekir. Bununla birlikte okullara MEP uygulamasını yaygınlaştırmalıyız. Ayrıca hava kirliliğini önlemek için doğalgaz kullanımını mecburi hale getirmeliyiz. Bu bağlamda sosyoekonomik seviyesinin düşük yerlerde bulunan vatandaşlarımıza da doğalgaz kullanımını teşvik etmeliyiz. Kömür yerine doğalgaz kullanmalıyız. Temiz havanın en önemli unsuru olan orman alanlarını da şehrin dört bir yanına yaygınlaştırarak 15 Temmuz Şehitleri Ormanı yapmayı planlıyoruz.
Gelecek bütün soruları cevaplayacak kapasitedeler. Buyurun. Ben iki başkanımıza da çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Özellikle değindikleri konu başlıklarına baktığınız zaman geleceğimiz güvencede, geleceğimiz emin ellerde. Çünkü biz insanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışında önce çocuk dedik. Çocuklarımızın her noktadan iyi yetişmesini çok önemsedik. Şimdi bu kadar bilinçli, bu kadar konulara vakıf, hem ülkenin demokratikleşme mücadelesindeki duruşları, hem şehrin gelişmesiyle ilgili yerelden evrensele, gelenekten geleceğe her bir konu başlıklarını çok önemli buluyorum. Bu bilinçlerinden dolayı da başkanlarıma çok teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Çünkü konu başlıklarına baktığınız zaman hem kültürel belediyecilikte tarihimizin, Osmanlı'nın, Selçuklu'nun bize bıraktığı mirası, mimari mirası, manevi mirası geleceğe taşıyacak önemli projeler olduğunu görüyoruz. Gastronomiden turizme, şehrin yaşam kalitesini artıracak ve cazibesini buraya gelişleri artıracak çalışmaların bahsedildiğini görüyoruz. Tam da bizim şu an Gaziantep'e gelme zamanı dediğimiz ve içini doldurduğumuz kampanyanın ne kadar doğru olduğunu ve başkanlarımız tarafından ne kadar kabul gördüğünü bize gösteriyor.